Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 18 Haziran Cumartesi Ankara At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Ankara'da gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 1.30'da birinci koşuyla birinci altılı, saat 3.30'da 5. koşuyla ikinci altılı başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 1.30'da birinci koşuyla birinci altılı başlar. Şartlı 1, 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar burada 10 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bassın diyelim arkadaşlar. Burada ilk atı 2 numara Çelemli. Daha sonra 5 numara Minaloba Alif Katila. 7 numara Nervos Gör Uğur Tabula. Arkadaşlar orta ölçekli kural için bu şart yeterlidir. 2, 5, 7. Bir oynayan arkadaşımız 1 numara Bengü Sena. 8 numara Showtime. 10 numara Taşpınar ve yarışa çıkmazsa sürprize de bu 9 numara Taklacı'yı değerlendirebilirsiniz. Saat 2'de ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 2, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Burada 2 numara Brianna Mehmet Salih Çelik'le alternatif bankodur. 2 numara alternatif bankodur. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği 3 numara Sabırhan Mehmet Akyavuz'la. Daha sonra 1 numara Bibrev ve 4 numara Mehmet Reis'i değerlendirebilir. 2 alternatif bankodur. Rakip 3, 1, 4 numara arkadaşlar. Saat 2.30'da 3. koşu. Birinci atlayan 3. ayağıdır. Şartlı 4, Yamak 1, 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim. Arkadaşlar burada 1 numara Abcar Kız Mehmet Özdemir'le alternatif bankodur. 1 numara Abcar Kız dileyen arkadaşlarımız misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Önce rakibi Bir sene arası olsa 5 numara Morland diyeceğim arkadaşlar. Bir alternatif bankoda önce rakibi 5. Daha sonra bir çizgi çekelim arkadaşlar. 2 numara Sin, 3 numara Sesli Hanım ve 4 numara Lady Sephora'yı değerlendirebilirsiniz. Saat 3'te 4. koşu. 1. altılayan 4. ayağıdır. Şartı 5. 4 ve yukarı Araplar 1600 metre çim. Arkadaşlar bu riski burada aldım. Biraz riskli olacak. Kilodan dolayı şey yapayım arkadaşlar. Endişem var. 1 numara Alderem'in banko diyeceğim arkadaşlar. 1 numara Alderem'in Mehmet Akyavuz'la banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 3.30'da 5. koşu. 2. altılayan başlar. Şartlı 1. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Burada da 10 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz basın diyelim arkadaşlar. Rigat'ın 1 numara Bel Cavallo Mehmet Akyavuz'la. Daha sonra 4 numara Eyüphan. 10 numara Ulu Tayre. 9 numara Şevat. 5 numara Ümeyra. 3 numara Epiros ve 2 numara Çiçek Hanım diyeceğim arkadaşlar. 1, 4, 10, 9, 5, 3, 2 dedik arkadaşlar. Saat 4'te 6. koşu. 1. altılıyan son ayağıdır. Handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çim. En zorlandığım ayaklardan biridir arkadaşlar. Bir sıralama vereyim. İlk atı 4 numara Hikmet Fırtınası Ercan Çankaya'yla. Daha sonra 3 numara Büyük Kale Mehmet Özdemir'le. 1 numara Darius. 5 numara Acabey. 6 numara Person Ateşi. 2 numara Yarisa. 9 numara Sardur. 7 numara Hattat. 8 numara Lollipop. 6, 10 numara Asfaltı da yazabiliriz arkadaşlar.
Saat 4.30'da 7. koşu. Şartlı 3. 4 yaşlı Araplar 2100 metre kum. Arkadaşlar burada da iki tay arasına gittim geldim. 1 numara Caymazınoğlu ve 7 numara Yeni Çarlı. Ben her ne kadar Apranti Mehmet Nuri Sukar'ı beğenmesem de kalemi 1 numara Caymazınoğlu'na kırdım arkadaşlar. 1 numara Caymazınoğlu banko diyeceğim. Rakip isteyenler 7 numara Yeni Çarlı'yı değerlendirebilir. Alternatif bir bankom da var arkadaşlar. Orayı bankoları değerlendirirseniz birinin yanına 7 numara Yeni Çarlı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben Caymazınoğlu bankodum arkadaşlar. Saat 5'te 8. koşu. Kısa 8, 4 ve yukarı İngilizler 2200 metre çim. Burada da 1 numara Uğur Bey Karataş'a alternatif banko diyeceğim arkadaşlar. 1 numara Uğur Bey Karataş'a alternatif bankodur. Önce rakibi 2 numara Dobra. Daha sonra 4 numara Scoot Leo diyeceğim arkadaşlar. 1 alternatif bankodur. Rakip 2 4. Saat 5.30'da 9. koşu. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim. Burada 2 numara Daylight Pride Karataş'a alternatif bankodur. Önce rakibi 5 numara Kaptan Amerika. Arkadaşlar 2 alternatif bankodur. Önce rakibi 5 Kaptan Amerika. Bir çizgi çekelim. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Köstencelli Kocakay'la. Daha sonra 6 numara Yupon'u değerlendirebilirsiniz. 2 alternatif banko. Önce rakibi 5. Daha sonra bir çizgi çekelim. Bir oynayan arkadaşlarımız 3 numarayla 6 numarayı değerlendirebilir. Saat 6'da 10. koşu. İkinci altılayan son ayağıdır. Şartlı 1. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Burada da 11 tane ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bassın diyelim arkadaşlar. Buraya atım 1 numara Altın Eke. Arkadaşlar startı 11 olmasaydı dış startı istemiş ilgileri. Ben bu atı direkt bank olarak önerebilirdim. Ondan dolayı önce rakibi 10 numara Tekin Sultan.
Daha sonra 9 numara Smirgöl. 11 numara Tunca Güllü. Arkadaşlar 1, 10, 9, 11 orta ölçekli plan için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 3 at daha vereceğim. 7 numara Pınarova. 8 numara Selmin Hanım. 4 numara Irmak Güzel diyeceğim arkadaşlar. 1, 10, 9, 11 orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 7, 8, 4'ü değerlendirebilir. Arkadaşlar ben Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak sonraya 1, 10, 9, 11 orta ölçekli kupon için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 7, 8, 4'ü değerlendirebilirdik. 2, 6 açı baktım. Rakip 5, bir çizgi çektik. 3 ile 5'i bir oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilirdik. 1, alternatif banko'dum. Rakip 2, 4 dedi. Kalemi Caymazlıoğlu'na kırdım. 1 numara Caymazlıoğlu bankoduk arkadaşlar. Rakip 7 numara Yeni Çağlı. Buraya çok at önerdim. 1'den 10'a kadar bir sıralama verdim arkadaşlar. Buraya 1, 4, 10, 9, 5, 3, 2 dedim arkadaşlar. 1 numara Alderem'in banko'dum arkadaşlar. 1 numara Abzar Kız alternatif banko'dum arkadaşlar. Önce rakibi 5, daha sonrasında 2, 3, 4 dedik arkadaşlar. 2 numara alternatif banko'dum. Rakip 3, 1, 4 dedim. 2, 5, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 1, 10, 8, daha sonra yarışa çıkmasa bu taklacıyı da sürprize değerlendirin arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansın bol olsun. İyi akşamlar diler.